İyi biliyordur. Evimizde ben şoför artık kullanmıyorum. Ee, yardımcım yok.
Evet, son günlerde efendim ana haberlerde de izliyoruz. Sabah programlarında, magazin kuşaklarında izliyoruz. En güzel dedik son finalimizde kıymetli konuklarımızla aile danışmanı, efendim ayrıca yaşam koçu kıymetli hocalarımla e, Ayşin hocamla başlayacağım. Böyle bir e, konuşma şeklini izlediğinizde bir yaşam koçu ve bir hekim olarak ne söyleyeceksiniz öncelikle? Konuyu anlatacağız sonra ama ne hissettiniz?
Hı hı. Ya konu aslında bir anne için üzücü. Hani yaşanılan şeyler üzücü. Ama e, annenin çıkıp da sosyal medyada bu kadar kızını yerden yere vurması tasvip ettiğim bir davranış şekli değil. O öncelikle çok yanlış.
Evet.
Çünkü e, sosyal medyaya düşürene kadar burada ben birazcık prim kokusu alıyorum.
Hmm.
Yani kızı gündem yapmasının bir manası yoktu ya da burada kızını kullanarak kendini gündem malzemesi yapmasına gerek yok. Sosyal medyaya düşmeden öncesinde ne yapılabilirdi? Kızını yine bir psikologlara, pedagoglara götürebilirdi. Yani bilmiyorum, belki götürmüştür ama bununla, bununla ilgili hiçbir konuşması yok. Hep babayı kötüledi, hep kızıyla olan ilişkisini kötüledi, ergenliktir dendi. Ama atladığımız şey şu, çocuklar saf ve temiz doğuyor.
Evet.
Ve biz onları önce anne baba şekillendiriyor, sonrasında e, dışarıdaki etkenler de şekillendiriyor. Ama ön karakterini anne babanın yaklaşımı ve tutumuyla oluşuyor.
Evet.
E, bunların hepsi göz ardı edilmiş çünkü çocukla ilgilenilmek yerine anne babanın didişmeleri sürekli var.
Dava var.
Boşanma hep sürekli davaları ve çatışmalı bir boşanma olmuş anladığım kadarıyla. Orada yıpranan bir çocuk var. E, o çocuğun psikolojik altyapısını incelenmeden e, keşke bir destekle bir kontrolle boşanma gerçekleşmiş olsaydı. E, ergenlik döneminde de bunlar patlamazdı. Çocuğun çünkü inanılmaz içinde öfke var. Çünkü anneye bu kadar sert davranabiliyorsa eğer, anlattığı kadar ve e, bu şekilde de bir yaklaşım ve tutum varsa zaten e, çocuğun bu şekilde davranmaları kaçınılmaz.
Şikayetçi olmuş zaten.
Ama dediğim gibi yine de tasvip ettiğim bir davranış değil. Sosyal medyada gündem malzemesi yapmak yerine keşke çocuğu önce bir psikoloğa ve pedagoğa götürseydi de e, bu safhaya gelinmemiş olsaydı.
Evet. Peki bakalım Ekrem Hocam e, bizim gibi düşünüyor mu? Şöyle bir soru soracağım Ekrem Hocama. Şimdi şurada konuşulandan anladığım parayla saadetin olmayacağını söylüyor Deniz Hanım. Yani e, orada hani ben artık seni sörf okuluna yollamayacağım, özel okul paranı ödemeyeceğim, ne yapıyorsan yap, biraz baba babalık görevini yapsın. E yapmasaydın zamanında o zaman. Ya parayla mı oluyor her şey? Yani bu çocuğa bunları verdiler. İki sene sonra ergenlik bitiyor, reşit olacak. Yurt dışına da gider yerleşir. Anneyi babayı da silebilir. Yani siz ne düşünüyorsunuz?
Deniz Hanım'ın yıllardır içinde tuttuğu bir hesap var.
Hı.
Yani kocasını cezalandırma amacıyla e, çocuğuna inanılmaz fedakarlık yapmış, kendisi gibi yetiştirmek istemiş. E, bu yılların davasını sürdürmüş. Ama ne zaman ki baba kız yakınlaşması olmuş, e, Deniz Hanım orada artık e, kendi hayatını bırakıp ya da kızı için inanılmaz işte sörfler, fedakarlıklar vesaire e, yapmış. E, inanılmaz çocuk bunları talep etmedi. Etse de yapmak zorunda değiliz. Bir yere kadar yaparız. Yani direksiyon bizde olmalı. Direksiyon ve kontrolü ibre babadan yana veya babanın da bu konuda gayretleri olmuştur tabii ki. Boş durmamıştır. Çünkü aradaki misillemede çocuk e, top gibi oynanılmış. Bir babacı, bir anacı, bir babacı, bir anacı. Halbuki anne ve baba birbirlerinin rakipleri olmadıkları gibi düşmanları da olmamalı. Çünkü boşanma sadece birbirlerinden olur. Ee, istemişler ki çocuk da e, anadan boşansın, diğeri de babadan boşansın istemiş. Yani böyle bir ayrışmaya ya da ayrımcılığa, tarafgirliğe, fanatizme hiç gerek yok. Çünkü çocuğu siz e, ara malzeme yaparsanız, kavganıza malzeme yaparsanız çocuk bir öfkelenir anaya dalar, bir öfkelenir babaya dalar. Çünkü her ikisi de